Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi ben bu güzel görüntülerin arasına biraz saplama gibi girdim ama önemli olduğunu düşündüğüm bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu gezmiş olduğumuz bölge deniz seviyesinden 630 metre yükseklikte Yenice ve Doğan köylerinin ortak arazilerini gösteren yerler. Şimdi buraya kadar her şey güzel. Çok güzel bir plato. Toprağı çok mümbit. Suyu da var. Düzlük bir arazi. Muğla'ya yakın. Muğla Antalya yoluna yakın. Gayet güzel. Her şey güzel gözüküyor. Nispeten de olsa fiyatlar da yani Muğla'nın bazı yerlerine göre birazcık daha iyi gibi ama tabii o göreceli, bence de çok aynı gibi. Şimdi ben mesela burada yayına girdiğimde sol kesimde olan arsalar üzerinden şimdi bir araştırma yaptığımda bir şey tespit ettim. Onu da arkadaşlara uyarma adına buraya koymak istedim. Şimdi mesela örneğin Muğla Menteşe Taş Yenice mevkiindeki 2 dönüm satılık zeytinlik. Örnek giriyorum buraya. Şimdi bu ilanda Muğla Menteşe Taş Yenice mevkii güzel. Ada parsel Yazmış. O da çok güzel. Sahibinden olan bir arkadaş. Sıkıntı yok. 193 ada 6 parsel. Zeytinlik demiş. İmar durumu tarla demiş. Gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok gözüküyor. Şimdi ben bunun ada ve parselini verdiği için e-parselden sorgulatabiliyorum. Şimdi bu gezmiş olduğumuz yeri önce göstereyim. Ben şimdi şuradan geldim Doğan Köyü'nden. Arkadaşlar şu şekilde geldik. Muhtemelen tam şuradayken yayını kestim. Ben bu kayda geçtim. Şimdi buradaki şu 193 ada 6 parselin durumundan bahsediyorum. Hakeza bunun yanındaki, yanındaki, yanındaki parsellerde de aynı. Ki ben buna niye dikkat çektim, nasıl böyle ilgimi çekti de öğrenebildim. Çünkü şu arazi hakkında bir isteğim olmuştu. Tamamını almak olmasa da. Şimdi bu tekrar ilana döndüğümüzde tarla statüsünde imar durumu olan bir arsadan bahsediyoruz. Şimdi ben bunu yine Menteşe Belediyesi'nin e-çap uygulamasında 193 adı 6 parsel Yenice diye yazdığımda bana çıkan yer şimdi arkadaşlar şu. Yani şu şekilde geleyim. Şurası. Şimdi bu alanın tamamı 3. derece sit alanı gözüküyor. Yani A3 diye gözüküyor çap haritasında. Biraz sola gittiğimde zaten bunu görebileceksiniz. Demin görmüştünüz gerçi ama bir daha göstermekte fayda var. Şimdi bakın burası şu alan tamamıyla 3. derece sit alanı. Şurada bir bölüm var. Bizim sorguladığımız ada ve parselle ilgili olmasa da burası 2. derece sit alanı. Bunun tam arkasında kalan kısım da 1. derece yani A1 sit alanı olarak gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben buradan bahsettim. Bu bölümlerden bahsettim. Şurada bir bölüm 2. derece sit alanı. Burası komple birinci, 3. derece düzeltiyorum. Buraların hepsi 1. derece. Burası komple 3. derece sit alanı. Şimdi ilginçtir. Şu yolun karşısı sit alanı değil. Hani daha sonra sit alanı kapsamına girer, girmez. Onu bilemem. Ama Şimdi burada eğer bu bilmiyorsa arkadaş bilemiyorum ama şimdi bir arkaya geldiğimde yine benim mail ettiğim, yani şu 21.750 metrekarelik bir alan 1 milyon 700 bin lira bedelle satışa çıkartılmış. Yine aynı ilan, aynı ilan. Burada da sadece dönüm fiyatını 75 bin lira olarak koymuşlar. Bakın arkadaşlar, bu şu anda videoyu kestiğim sol taraftaki arazi. Ya herkes satabilir malını. Hiç kimseye bir şey dediğim yok. Burada da aynı şekilde ilanı koymuşlar. Fakat bu ikisinde de ada ve parsel yok. Benim sorgulattığımda ada ve parselleri vardı. Tabii başka bir emlaktaydı. Neyse. Sonuçta ben o sıra hasbelkader öğrenebildim ben bu bilgiyi. Şimdi bu ilan içinde de tekrar girdiğimde ne gözüküyor? Tarla gözüküyor değil mi? Tarla gözüküyor. Oysa ki ne? Bu tarla ama burası 3. derece sit alanı. Şimdi alan kişi için tarla statüsü mü ön plana çıkar yoksa sit alanı statüsü mü ön plana çıkar? Yani tarla özelliği tarla olabilir. Fakat insanlar buraya bir şey yapmak için bunu alıyorlar. Ve buradaki asıl özellik ön plana çıkartılması gereken özellik buranın sit alanı olduğu. Yani örnek şuradan rastgele sit alanı diye yazdım sahibindene. Bir arkadaş imar durumuna sit alanı olarak yazmış. Şimdi burası 70 bin lira bilmem şu demiş bu demiş ama sit alanı arkadaşlar demiş ya bilmiyorum, haberiniz olsun, ne alırsınız. Üzerine sadece gidersiniz oturursunuz, bir çadır kurarsınız, size ait olur, olur falan filan bilemem. Ama burası sit alanı demiş. Ha, sit alanları da 3 kısma ayrılıyor. Ona da baktım ben buradan. Hani her şey de çok kötü manasına gelmiyor ama şimdi arkeolojik sitler 3 derece ayrılmaktadır diyor. Önce arkeolojik sit alanlarının eski ne olduğunu anlayalım isterseniz. Eski uygarlıkların yer altında, yer üstünde ve su altındaki ürünlerin yaşadıkları devrin sosyal, ekonomik ve kültürel özelliklerini yansıtan her türlü kültür varlığının yer aldığı yerleşmeler ve alanlardır. Şimdi birinci derecede kesinlikle aynen korunacak. Yani A1 o size şurada gösterdiğim şu bölge, yani hiçbir şey yapamazsınız. Ha, bu ikinci bölge ne demiş? Korunması gereken ancak koruma ve kullanma koşulları koruma kurulları tarafından belirlenecek korumaya yönelik bilimsel çalışmalar dışında aynen korunacak sit alanlarıdır.
Şimdi bahse konu ilanların olduğu yer ise 3. derece sit alanı. Koruma, kullanma kararları doğrultusunda yeni düzenlemelere izin verilebilecek arkeolojik alanlardır. Yani şimdi buralarda bir takım şeyler yapılabilir. Hani hiçbir şey yapılmaz manası çıkmaz ama sen ben oraya yeni bir konut yapayım, oraya işte bir villa yapayım falan dersen yaptırmazlar. Muhtemelen hani tarımsal amaçlı bir takım şeyler, uygulamalar yapılmasına izin veriliyordur. Zaten ilanda demiş çiftlik maksadıyla düşünebilirsiniz. Devlet destekli projelerde falan filan demiş ama önemli olan o değil arkadaşlar. Önemli olan buradaki sit alanının olduğunu buna talip olan arkadaşın bilmesi gerekiyor. Bu onun en tabii hakkı. Yani yanılıyorsam bilmiyorum ama bu yayına işte bu güzel görüntülerin arasına ben böyle bir saptamayla girmek istedim. Herhangi bir yere talip olursanız ada parselini isteyin. Oradan pozisyonunu yine bu şekilde sorgulatın arkadaşlar. Tamam mı? Bunu sorgulattıktan sonra da yani burada da kalmayın. Tamam, güzel. Yanında, sağında, yolunda neresi olduğunu anlayabilirsiniz. Fakat bir de arkeolojik sit alanı mı değil mi? Çünkü Muğla bölgesinde böyle yerler var. Yine EÇAP'tan Menteşe Belediyesi böyle bir güzellik yapmış. Diğerleri de yapmış olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum yani, bakmadım ama yani bunu bir araştırın. Yani gidip belediyeye de sorabilirsiniz. Fakat böyle de bir ön araştırma yapılabilir. Yani mesela burası işte ne? Klendos Teara Kalesi, ne demekse bilmiyorum. Eski milattan önce yaşamış bir uygarlığın burada kalıntıları mevcut. O yüzden bazı şeylere izin verilmeyebilir. Ha, şuralara yapılmış. İşte dediğim gibi burası sit alanı değil. Yani şu yolun şu karşısı sit alanı değil arkadaşlar. Çok ilginçtir ama yani bunu yani yarın sit öbür gün sit alanı olmayacağı manasına gelmez. Fakat benim bunu satın alırken bilme hakkım var. Bunu da en baştan söylenmesi gerekiyor ki ya ben bunu zaten söyleyecektim. Ya arkadaş söyleyecektin, söylemeyecektin. Ya bu benim en önce bilmem gereken hakkım. Bunu saklama, bunu en öne koy ya, en öne koy ya. Sit alanı de 3. derecede, 2. derecede ne dersen de ona göre de gelin benim vaktimi almayın de, sizin de ben vaktinizi almayayım de, bu şekilde bir yapın ama öyle olmuyor işte. Artık bilemiyorum niye böyle olmuyor. Bizim neden böyle bilmiyorum ama arkadaşlar bu güzel arazinin böyle mayın tarlası gibi tehlikeleri var. Bunu sizi uyarma açısından bir hataya sebebiyet vermeme açısından sizi bilgilendirmek istedim. Hepiniz sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.